Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Bim'den almış olduğum tefal tavaların kullanım sonrası durumunu anlatacağım. Birkaç tane takipçim mesaj attılar. Ben bunu aldığımda ilk tanıtım videosu çekmiştim. Tavadan nasıl memnun musunuz? Kullandığınız sonuç ne diye mesaj attıkları için ben de bir kısacık video çekmek istedim arkadaşlar. Ben bu tavayı alalı yaklaşık 2 sene olacak arkadaşlar. Zaten alanlar da bilir. Ondan sonra da şu seri geldi. Yani şöyle göstereyim. Sonra bunu aldım. Hatta bunun da bu boyu vardı. Bunu almamış olsaydım şayet ikisini takım yapardım ama şöyle bir şey var. Bunun içinde arkadaşlar şey var. Yapışmaz tava özelliğini sağlayan. Hani bu tefallerde 1x 2x 3x diye zaten gidiyor. Tefal kullananlar bilir. O titanyum yapışmaz, yani yapışmama özelliği sağlayan bir şey şunlar. Bunda yok arkadaşlar o özellik. Ama yapışmıyor gene tabii ki de. Köfte falan kızartıyorum. Gözleme yapıyorum. Bazen yeri geldiğinde krep falan da pişirebiliyorum. Diğer tavada yetersiz olursa. Onun dışında arkadaşlar kullanımı gayet güzel. Hani alınılabilir bir ürün aslında. Bakın 2 yılda bu hale geldi. Ha, bir de ben şunu belirteyim arkadaşlar. 2 tane püf noktam var benim uzun ömürlü kullanmak için. Birincisi arkadaşlar, ben genelde pişirdikten sonra, işim bittikten sonra diyeyim, süngerle hemen köpürtüp yıkıyorum. Süngerin sert olmayan tarafıyla. Sonra kurulayıp kaldırıyorum. Bu birincisi, kesinlikle makineye atmadım daha aldığım günden itibaren. Hep elimde yıkıyorum, kurulayıp kaldırıyorum. İkincisi ise arkadaşlar şöyle bir silikon spatula ve silikon kaşık aldım ben arkadaşlar. Tahta kaşık dahi vurmadım. Çünkü tahta kaşığında çiziyor yani arkadaşlar. Bu tarz tavalarda kullandığım için öncesinde de genelde tahta kaşık çiziyor. Çelik de iyi oluyor genelde tahta kaşık. Yani bu şekilde ben bunları kullandım. Memnunum. Hani Bim'den alınır mı diyenlere alabilirsiniz. Çeyizinize de alabilirsiniz. Günlük kullanım için de gayet ideal. Zaten ben sucuk, yumurta, ne bileyim tavuk göğsü falan yapıyorum. Bunda melemen, hakeza işte gözleme falan yapıyorum. O tarz şeyler yaptığım için şu an benim işimi gördü. Dediğim gibi silikon kaşık ve süngerle yıkayıp kaldırırsanız hiçbir sorun yok. Makineye atmadan kullanırsanız. Ama makineye atarsanız arkadaşlar bu kadar uzun ömürlü olmayabilir. Çünkü çok kaliteli değil yani. O 3x 5x titanyum olanlar mesela daha kalın böyle demir döküm tavalara benzeyenler var. Onlardan değil bunlar. Bunlar biraz daha alt kalite yani ne bileyim yani hani çok kaliteli olmayan ama hani markasının adını taşısın diye de biraz daha kaliteli üretmiş olduğu bir ürün diyeyim ben size arkadaşlar. Türkiye standartlarında kullanılabilecek tavalar. Yani verebileceğim bilgi bu kadar arkadaşlar. Yani ben memnun kaldım. Hatta benim annem de bunun o 6 çarpı olanlarından vardı yani. Daha kalın böyle tavanın alt tarafı bayağı bir kalın ve ağır olanlarından. Neredeyse benimle yaşıt hala kullanıyor annem.
Onun tavası da gayet güzeldi. Ben zaten ona binaen almıştım ama bunlar biraz daha tabii ki de alt kalite olduğu için böyle dikkatli kullanarak kullanılabilir arkadaşlar. Yani umarım etkili olur bu video almak isteyenler için. Hatta şu anda BİM'de sanırım bir hafta önce krep tavası ve şöyle derin bir tava vardı. Ben onu da almayı istiyorum aslında, krep tavasını. Ama 200 TL'ydi. O tavanın aynısı Tefal mağazalarında şu an 350-400'e satılıyor arkadaşlar. Neden BİM'den almayalım ki yani? Bir de dikkatli kullanırsak bence alınabilir ürünler. Söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Tavam son kez şöyle göstereyim. Bu kadar yıprandı. O da tüpün üstünde böyle hani bir şeyler yaparken sürtünmeden falan herhalde kaynaklı. Burada biraz gitti. Bunun arkasında böyle hafif yıkamama rağmen gene de ufak tefek yağlanmalar falan oldu ama onun dışında sağlam arkadaşlar. Gene sormak istediğiniz sorular olursa yorumlar kısmından sorabilirsiniz arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Umarım videoyu beğenirsiniz. Abone olmayı ve like atmayı da unutmayın. Hoşçakalın.